Ah Eminem, ah kıymalı pidem. Kavuşamıyoruz biz kıymalı pidem, şekerparem. Kavuşamıyoruz Emine. Al işte, ee, Emine. gamlı baykuşa bağlamış. Ha, ha. Oğlum sen burada böyle türkü söylersen kızı tabii vermezler sana. Ne bu halin? Ah, Savaş kardeş ben bitmişim ya. Barış ben yokum aslında. Ben eminim bana bozuk atıyor. Zaten babamdan dolayı size de çok mahcup oldum. <laughs> Kendimi öldüreceğim lan ben. Atayım lan aşağı. Dur dur dur. <laughs> ne öldürmesi oğlum? Hallederiz. Hallolur her şey. Bırak arkadaş. Ne halledeceğiniz ya? Zaten sizin de yardım ettiğiniz yok. <laughs> Heyecanlandım şimdi ya. <laughs> Yemin ediyorum. Esam lan, hakikaten Zarif evlenmeye kabul ediyoruz mu? Ya evlenmek demeyelim de ona. Ve birbirimizi tanımaya karar verdik. Gerisi kadar kısmet bakalım. Aynen oğlum. Arkadaşlık böyle bir şey. Seni kıracağımıza, işimizi kırarız. Sevenleri kavuşturmak sevaptır Osman. Mutluluk sizin de hakkınız. Allah! Elini öpeceğim, yerini öpeceğim. vallahi öpeceğim, Vallahi öpeceğim. Yemin ediyorum, seni de öpeceğim Savaşçım. Bak, kafa gitti. Tamam, zaten gidikti. Tamam, tamam. Vallahi öpeceğim, tamam, ya. öpeceğim. Ulan hadi, Allah Allah. Öpeceğim, bir kere daha öpeceğim. Bir dakika. Öpeyim. Tamam, Allah Vallahi tamam. ya. Benim zaten şu kadar kafam var. Zaten gidiverdim, bu, da gidiverdim. Ya ben bir haftadır ne çekiyorum biliyor musun? Çok üzgünüm oğlum ben, bitmişim ya. Ben ama çok sevdim şimdi. Bak, dileyin benden ne dilerseniz ha. Zaman. Zaman diliyoruz Osman senden. Zaman benim de babam işte. Hani diyoruz ki başımıza üşüşmesin ki baban, biz de işimize bakalım. Yapacağız bir şekilde artık babama da. Ee, ah. Emine, Emine müjdeli haberi veren de gelen ben. Hadi bak. <laughs> bak, çocuğum olsun yemin ediyorum. İkinizin adını koyacağım ya. Savaşlayan barış. <laughs> Ya Allah Allah. Baba ver hele şunu ya. Ver, ver. Haberleri izleyeceksin. Ya, ne var haberlerde? Bu var izleyeceksin. Görmüyor mu dünyanın halini baba? Ee... Ya bunun neresinden ayarlanıyordu haberleri ayarlayıver. ...diğine kulak kesik yedi. Hangi kedinin kuyruğuna bastılar acaba? Gözüm de görmüyor ki. Etme, en entarisinin rengine yandım. Sana güzel haberler vereceğim ben. Kimseleri de göremiyorum ki. Neyse ben bir kova su dökem de it uğursuz varsa gidiversin. O iş tamam kırlangıcım. Oğlanlığın da göğünü varmış. Acık da olsa Zarife ablanda mı diyorlar? ben ne dedim sana? Osman Soylu bu işi çözer dedim. Demedim mi? Dedim mi demedim mi? İçim de pırpır pır ediyor Osman. Yani biz kavuşacağız diye ablama kötülük etmiyoruz değil mi? He, öyle deme Eminem. Sonuçta biz onun hayrına yapıyoruz. Zarife abla yaşlanana kadar yalnız mı kalacak? Biz ona yardım ediyoruz. Bir de Eminem böyle şeyler sevaptı. Yani Allah katında Derler ki, yuva kuranın yuvasını yaparlar derler. Derler, ben bin derler. derler. E doğru diyorsun sonuçta. Bu da Gürcü usulü gibi bir şey. Yani, Zarife ablanın gözüne sokma usulü diyorum ben. <gülüyor> <gülüyor> Emine kız, kime diyorum ben? Hadi git şimdi, işim var benim. Ne işin var tatlı biberim? Ha? Madem sen bu kadar çalışıyorsun, biz de boş duracak değiliz herhâlde. <laughs> Sa Sağ Sultan. Duydu. Emine Hanım'la duymuyor. Kız bana bak. Emine. Bu ne lan? Baba! Zarife! Ne oldu kızım? Emine. Ha? Ne oldu Emine'ye? Emine gitmiş baba. Ne? Nereye gitmiş? Ne bu mektup bu? Okuyun bakayım şunu. Of. Oku kızım, oku yüreğime inecek. Babacığım, biliyorum ki ablam hiç evlenmeyecek. Sen de beni Osman'ıma hiç vermeyeceksin. Ben her gün sevdanın ateşiyle yanıyorum babam. Artık kuvvetim kalmadı bu acıya. Gidiyorum ben buralığa Bak, bak gördün mü bak. Sevenleri kavuşturmazsan sonu böyle olacak işte. Bak, bak senin o yüreğin beton, beton. Baba, bir sus hele. Devam et kızım bakayım, devam et. Sen bu mektubu okuduğunda ben kendimi çoktan intihar etmiş olacağım. Ne diyorsun kızım? <laughs> Belki de sevda tepesinden aşağı bırakmış olacağım. Ne? Ne tepesi? <laughs> sevda tepesi. Köyde öyle bir yer yok ki. Ah benim kızım Emine. Ah benim dağ çiçeğim. Benim daa. Ay, ay baba gene bir şey. Oğlum kalk. Kalk, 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 kalk kendini gel, kendini gel. Ali, kalk çocuğum. Baba yok bir şey. Kalk, kalk. Bir şey yok bir şey yok. Kalk. Yapma böyle. Sen Emine'yi biliyor musun ha? Gel bakayım. Aha. Ha ha. Ay. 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 geldi mi baba? Güzelsel hem yapma böyle. <laughs> İyiyim kızım. İyi mi? Azıcık içim geçmedi. Ah benim kızım ne ettin Emine sen? Bir şey etmez o. Ne? Bir şey etmez baba. Ah Emine. Emine. Dur. Dur. At kızım. Şşş, şş, şş. Dur. Dur. Ah benim Eminem. Ah Eminem ah Eminem benim. Seni Osman'a vermeyen dilim lal olaydı. Kafam kırılaydı da etmeseydim. Kolum kırılsaydı da yapmasaydım. Ah benim kardeşim. İşte ben gidince de böyle dövüleceğiniz, Oğlum gidelim isteyelim şu Fatime'yi. <laughs> ah benim Eminem. Şimdi şu kapıdan giriverse. Dese ki baba ben ölmedim dese. Beni Osman'a verdiyse vermez miyim? Kırk gün, kırk gece düğün kurarım. Esah e, mı diyorsun baba? Esah diyorum kızım. Baba. Yani ben ölmedimden ötürü Osman'a vereceğim mi beni? Vereceğim kızım. Oh. Bak benim güzel kızım. Ee, ne zaman gelip istesinler beni? Ne vakit gelsinler biliyor musun? Zarife ablan evlendikten sonra. Evet, bir dakika, bir dakika. Ben de Fadime'mle evlendikten sonra. Tabii tabi, ha. tabii, hatta öyle olsun. Ama kız ne ama? Dilimin, divanimin, bunun ne olduğu belli değil ya. Bak, kızım Zarife, biliyorsun sen bu evin... Evet, biliyorum baba, ben bu evin direğim. Sen bu evin direğisin. Bu ikisine mukayyet olacaksın. Olacak. Yoksa bir gün bana inmeyecek. Evet biliyorum baba ben direm. Hadi benim direk kızım. Sana emanet ediyorum bunları. Siz göreceğiniz. E kendimi öldüren de o zaman görürsün siz işte. La sus lan artık. İşin gücün şov yapmak ya. Ne yapıyorsun şov mu yapıyorsun yine? Yürü la fasulyeyle ıslatacağım. Yürü fasulyeli ıslatacaksın. Evi temizleyeceksin. Yerleri şey edeceksin. Her şeyi sen yapacaksın. Yürü bakayım. Ben kendimi gerçekten gebertim de o zaman görün siz. kendimi. Gebertler. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.